Hem iş arayan muhasebe personelleri hem de doğru adayları arayan işverenler için buradayız. Muhasebe kariyerinize yön vermek ister misiniz? Personel Noktası olarak doğru işi bulmanıza yardımcı oluyoruz. İş aramak için zaman kaybetmeyin. Biz sizi işletmelerle buluşturalım. İşverenler için en nitelikli muhasebe personeline hızlıca ulaşmanın en kolay yolu Personel Noktası. Mevcut adaylarımız arasından ihtiyaçlarınıza uygun olanı seçip işletmenizin büyümesine yardımcı oluyoruz. Personel Noktası, geniş ve nitelikli bir muhasebe personeli aday havuzuna sahiptir. İşletmenizin ihtiyacı olan doğru aday burada. Onlarca işletme ve muhasebe personeli doğru eşleşmelerle başarıyı yakaladı. İş arayanlar ve işverenler için en güvenilir çözüm Personel Noktası. Başvuru yapmak çok kolay. Personel Noktası'na hemen başvurun ve avantajlardan faydalanın. İşinizi büyütmek ya da kariyerinizi bir üst seviyeye taşımak için buradayız. İş arayan muhasebeciler ve işverenler için tek adres: Personel Noktası. Hemen gelin ve avantajlardan faydalanın.